Bu markette hala Coca-Cola satılıyor. Bu markette hala İsrail ürünleri satılıyor. Değirmenine su taşınıyor. yüz metre aşağıda adam küçücük esnaf. Yemin ediyorum beş kuruş para kazanmıyor. Satmıyor. Sırat Köprüsü yüz metreden daha uzun. Vallahi uzun. Meyve alıyorsunuz. Şurada manav var. elli tane Filistin için yürüyüşe katıldı. elli tane. Gencecik çocuk. Devlet yanlış yapıyor olabilir tosunum. Devlet yanlış yapıyor olabilir. An anlaman önemli değil. Burada satılıyor. Bu market onlara değirmenle su taşıyor. Bunu düşün. Ne farkı var? Coca-Cola almıyorum ama Coca-Cola'yı satana destek veriyorum diyorsun. Bu market Coca-Cola satmayı durdurursa o gün gel. Satmayan birçok insan var. Evine az ekmek götürüyor. Şu çocuktan senin bir farkın yok. Vallahi yok benim gözümde. Çocuk yetiştiriyorsunuz çocuk. Çocuk yetiştiriyorsunuz. Ürkek güvercinler yetiştiriyorsunuz. Müslüman, Müslüman.